İşler kötüye gider, ekonomik veriler negatiftir, enflasyon alıp başını gitmiştir, döviz kurları zirve yapmıştır, piyasalar yangın yeridir. Geçerler yetkililer kameraların karşısına ya da hükümetler, ey vatandaş bu zorlu süreci atlatmak için kemer sıkmamız lazım. Kemer sıkma politikası uygulayacağız. Dolayısıyla hepiniz kemerlerinizi olabildiğince sıkacaksınız. Vatandaş da ne yapsın bizden böyle isteniyor deyip kemeri istese de istemese de sıkıyor. Fakat sizler vatandaştan kemer sıkmasını istediğiniz vatandaştan sizler neden aynı şeyi kendiniz de yapmıyorsunuz? Vatandaştan kemer sıkmasını isterken siz niye kemerlerinizi sıkmıyorsunuz? Ya bu şatafat, bu gösteriş, bu konfor merakınız nedir? Milletin vergileriyle alınıyor o makam araçları, kullanılıyor. Peki niye bu makam araçlarından size feragat etmiyorsunuz? Niye bu sayıyı azaltmıyorsunuz? Gider kalemlerini niye olabildiğince düşürmüyorsunuz da her şeyi vatandaştan istiyorsunuz? Vatandaşın neresi kaldı ki kemer sıkacak? Neyi sıkacak artık? Bakınız şurada net işte rakamlar ortada. Tasarruf genelgesine rağmen kamunun taşıt kiralama gideri yüzde iki yüz kırk dört artmış. Yüzde iki yüz kırk dört kamu taşıt kiralama gideri. Bakınız yıllık kiralama bedellerine bakın. Bir yıllık iki bin yirmi bir beş yüz elli iki milyon üç yüz dokuz bin T L araç kiralama gideri. iki bin yirmi iki bir nokta dokuz milyar T L. bir nokta dokuz milyar T L'ye yükselmiş. Neredeyse iki katına çıkmış. Bakınız kiralama giderine bakınız. iki bin yirmi bire iki bin yirmi ikiye. dört, bu arada hayır, dört katı bir nokta dokuz milyar. Doğru, Bülent uyarıyor beni. dört katı. dört, iki milyar lira neredeyse. Neredeyse iki milyar lira. Peki sorabilir miyim? iki bin yirmi birde değil de iki bin yirmi ikide ekonomik sorunlar yok muydu bu ülkede? Enflasyon aldı başını gitti, döviz kurları zirve yaptı. Niye siz burada kemer sıkıp da giderleri azaltıp da beş yüz elli iki milyon T L'de sabitlemediniz bu araç kiralama giderlerini? Yahut bunu biraz daha niye düşürmediniz de dört katı arttı bu masraflar? Neden? Bakınız bu yıl yine hız kesmemiş. iki bin yirmi üçte ilk iki ayda üç yüz otuz altı milyon altı yüz bin T L'lik taşıt kiralaması yapılmış. Giderlere bakın. Ocak ayı için yüz on dört nokta beş milyon T L, Şubat ayı içinse iki yüz yirmi iki nokta bir milyon T L. Bu araç kiralama nedir? Hani şube müdürünün makam arabası var. Şube müdür yardımcısının makam arabası var. Bilmem kimin makam arabası var. Makam aracı yani. Ya kardeşim genel müdürün olur makam aracı. Genel müdür yardımcısının da olur makam aracı. Hadi bölge müdürünün de olur makam aracı. Şube müdürü, şube müdür yardımcısı nedir ya? Herkese bir makam aracı merakı. Ya vatandaşın vergisiyle bu konfor neyin nesidir ya? Vatandaş kemer sıkıyorsa sen de kemer sıkacaksın. Giderleri olabildiğince azaltacaksın. Azaltmayan kurumlar hakkında da gerekeni yapacaksın. Çünkü bu emri veren hükümet. E, kurumlar niye uymuyor buna? Niye bu giderler alıp başını gidiyor? Hesap soruluyor.